Herkese merhaba, ben Eda. Videoma hoş geldiniz. Bugün online eğitimde kendimi nasıl motive ediyorum, online eğitimde bir günüm nasıl geçiyor bunları anlatmaya çalışacağım. Bu dönemin artık sonuna geliyoruz. Motive olmanın en zor olduğu zamanlar. Bu video umarım bu dönemin sonunda motive olmak isteyenler için veya bir dahaki döneme daha güzel başlamak isteyenler için yararlı olur. O zaman hadi başlayalım. Düşeceğim. Herkese günaydın. Sabah kalktım tabii ki. Etrafı topladım. Su içtim. Birazcık size bir giriş yaptım. Şu an evime yakın olan bir parka geldim. İp atlayacağım. Evet, 20 dakika oldu. Artık bitiriyorum ve eve gidip duş alacağım. Şöyle bir şey var, o rögar kapaklarına basınca uğursuzluk getirdiği düşünülüyor. Böyle bir şey düşünen var mı? Şimdi eve döndüm ip atlamaktan. Bir duşa gireyim, bir kahve yapayım. Ondan sonra konuşalım. Şu an saat 12 ve benim dersim 1'de başlayacak. Ders öncesinde esas konumuza, online eğitimde motive olmak için ne yapıyorum konusuna gelmek istedim artık. Bir online eğitim gününde motive olmak için mutlaka erken kalkıyorum. Erken kalkıp kendime bir zaman ayırıyorum. Burada eğer çok zamanım varsa bugünkü gibi bir fiziksel bir aktivitede bulunuyorum. İp atlıyorum, yürüyüşe çıkıyorum. Bunları yaptığım zaman günün enerjisi benim için çok daha yüksek oluyor. Eğer evdeysem odamı, o etrafı topluyorum mutlaka. Çünkü o dağınıklık benim aklımı da karıştırıyor ve böyle huzursuz olmama neden oluyor. Pijamaları çıkarıyorum.
Pijamalardan kurtuluyorum ama tabii ki evde giyebileceğim rahat kıyafetler tercih ediyorum. Eşofman, işte tight vesaire. Mutlaka ajanda tutuyorum ya da not alıyorum. Bugün yapacaklarım, sorumluluklarım, neyse artık ödevde falan, bunların hepsini yazıyorum. Çünkü eğer yazmazsam kafamda işte yapacaklarımın listesi oluyor, işte ödev bu zaman. Bunlar daha fazla yük gibi geliyor ama bunları yazdığım zaman o kadar da çok şey yokmuş vesaire gibi adım adım ilerleyerek bunları tamamlıyorum. Bu da çok büyük bir, hatta resmen en büyük motivasyon kaynağı. Ders esnasında su, kahve, çay gibi şeyler yanımda mutlaka bulunduruyorum. Çünkü ders sırasında bir şeyler içmek beni daha fazla ayık tutuyor ve odaklanmama yardım ediyor. Kendi yaptığım ve size önerebileceğim son şey kamera açmak, kendinizi derse motive etmenizi, derse katılmanızı ve gerçekten dinlemenize bence katkıda bulunuyor. Eğer imkanınız varsa, eğer önünüzde bir engel yoksa bence kameranızı açın. Bu da sizi motive edecektir. Şimdi derse gireceğim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Şu an halihazırda bir ajanda alamadığım için kendime böyle bir şey ürettim. <laughs> Pazartesi, salı falan her günü yazdım. Yapılacaklarımı yazıyorum. Çünkü bu aralar çok yoğun. Bu arkaya da not alıyorum. Ajanda sipariş verdim. Gelince umarım bundan kurtulacağım. Bugün online eğitimde bir günüm nasıl geçiyor size bunu göstermeye çalıştım. Neler yapıyorum, beni neler motive ediyor, motive olmak için neler yapabilirsiniz bunu anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen videoyu beğenin, yorum yapın, kanalıma abone olun. Çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.